Herkese merhaba, ben Çağrı. İnat Box'ta sunucuya bağlanılamıyor hatası, lütfen tekrar deneyin hatasını nasıl çözeceğimizi göstereceğim bugün size. Videoya geçmeden önce şunu söylüyorum. Atlayarak izleyen yapamayacak, İnat Box'ta bir daha muhtemelen seyredemeyeceksiniz. Çünkü ülkede erişim engeli geliyor İnat Box'a. Hemen şunu hızlıca söyleyeyim. Bizim de bir uygulamamız var. Bunu ücretsiz bir şekilde verebiliyorum. Kanala abone olup şu aşağıda bıraktığım Instagram adresinden beni takip edip bana D M atarsanız o uygulamanın linkini ücretsiz olarak vereceğim. Şimdi hızlıca videomuza geçelim ve İnat Box'ı nasıl kullanacağımızı tekrar göstereyim. Şimdi YouTube'daki çoğu videoda şunu gördünüz muhtemelen. V P N açın, işte televizyonunuzu, telefonunuzu kapatın, açın, tekrar girin. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, böyle bir şey yok. Çünkü Türkiye'de yavaş yavaş erişim engeli geliyor böyle programlara, kaçak yayınları azaltmak için. Bunun için ne yapabiliriz? Hemen hızlıca anlatıyorum. Muhtemelen girdiğiniz zaman benimle aynı hatayı alıyorsunuz. İşte sunucuya bağlanılamadı hatasını alıyorsunuz. Bu sorunun bir tane çözümü var. Şu an için bir tane çözümü var. Onun dışında I P adresinizi değiştirebilirsiniz ama bu çok sıkıntılı bir durum. V P N kullanırken muhtemelen başka bir ülkeye bağlanıyorsunuz. Başka bir ülkeye bağlandığınız zaman da İnat Box V P N'i kapatın diye uyarı veriyor. İster Android telefonunuzda, işte televizyonunuzda, artık neyde yapıyorsanız. İnat Box mutlaka uyarı verecektir V P N'i kapatın diye. Şu an İnat Box bölgesel bir sorun yaşıyor. Yani Türkiye'nin tamamında yok bu problem. Bölgesel bir sorun var. Bu da Marmara bölgesinde, biraz da İç Anadolu, Eskişehir bölgelerinde falan yaşanıyor bu sorun. Öbür taraflarda henüz bu sorun yok. En çok kullanıcı bu tarafta olduğu için bu tarafta böyle bir sorun yaşıyoruz. Ve bunu çözebileceğimiz bir tane uygulamamız var. Onu Google Play'den veya hani A P K dosyası olarak artık bilmiyorum, indirebiliyorsunuz. Bu V P N arkadaşlar. Hemen o V P N'i gösteriyorum size. Ama V P N farklı bir ülkeye bağlanan V P N değil. Türkiye'nin farklı bölgelerine bağlanabilen bir V P N. Ve o V P N'e bağlandığınız zaman İnat Box'ı kullanabiliyorsunuz. İnat Box'ı bu şekilde kullanmaya devam ettiğiniz zaman bir hafta sonra muhtemelen tekrar erişimi açılacaktır. Bu bir hafta boyunca bunu kullanabilirsiniz. Şu an ekranın bu tarafına koyduğum fotoğrafta hangi V P N'i yükleyeceğinizi görebilirsiniz. Bu V P N'i yükledikten sonra muhtemelen sizden premium üyelik isteyecekler ama premium üyeliği kesinlikle yapmıyorsunuz. Uygulamaya girdikten sonra yanda fotoğrafını görüyorsunuz şu an. Uygulamaya girdikten sonra hemen yapmamız gereken şey, oradan sağ taraftan üst menüye tıklıyorsun. Üst menüye tıkladıktan sonra oradan Türkiye'deki herhangi bir I P adresini seçip ondan sonra İnat Box'ına giriyorsun. Mevzu aslında bu kadar basit. Türkiye'deki adresleri teker teker dene, yapmaya çalış. Olmazsa yine bıraktığım Instagram adresinden bana ulaş. Beni takip et. Bu arada kanalıma da abone olup bu videoyu beğenmeyi unutma. Dediğim işe yaramazsa Instagram adresimden bana ulaşabilirsin. Ben yardımcı olacağım. Kendine iyi bak.